Hep soruyorsunuz sevgili dostlar. Özellikle de erkekler. Hocam hep cinselliği ben başlatıyorum. Eşim hiç gelip de cinselliği başlatma eğiliminde bulunmuyor. Nasıl diyorum? Diyorlar ki ya geliyor sadece yanıma oturuyor, işte bir iki öpücük veriyor veya elimden tutup yatak odasına götürüyor. Peki siz ne istiyorsunuz diye sorduğumda ya birazcık işte bana dokunmasını istiyorum, beni öpmesini istiyorum ya da biraz iş ve cilve istiyorum. Aslında gerçekten çok doğru. Sevgili kadınlar, tabii ki bizim geleneklerimiz, göreneklerimiz, yetiştirilme tarzımız hep kadınlara işte ayıp, kapat, günah gibi bir takım ön yargılarda bulunarak geldik. Ve biz bu taleplerde bulunduğumuzda sanki kendimizi böyle hafif meşrep bir kadınmış gibi hissediyor olabiliriz. Ya da işte ben bunu talep ettiğimde eşim beni yanlış anlayacak diye de düşünebiliriz. Ama işte böyle değil ki bu işler. Yani seviyorsunuz, sevdiğiniz eşinizle birlikte olmak tamamen sizin de hakkınız. Sadece erkek cinselliği başlatacak diye bir şey yok. Bunu unutmayın. Her şeyden önce eşinizi sevdiğiniz için ona dokunma ihtiyacı, onunla cinsellik yaşama ihtiyacı kadın için de erkek için de çok doğaldır. Hepimiz cinsel varlıklarız. Doğduğumuz andan itibaren, ilk insandan itibaren, Adem'le Havva'dan itibaren, hayvanlar alemi olsun, yine insanlar alemi olsun, hepimiz aslında cinsel varlıklarız. Bu dürtüsel olarak, fizyolojik olarak zaten gerçekleşecek bir şey. Ama sevişmek sonradan öğrenilen bir dürtü. O yüzden de bu duyguları eşinizle birlikte paylaşmalısınız. Peki ne yapmalısınız? İşte sevgili kadınlar, eşiniz televizyon izliyor ve siz onun ilgisini çekmeye çalışıyorsunuz. Sadece giydiğiniz bir iç çamaşırı ya da onun önünden geçerken böyle gelip gitmek aslında onu cinselliğe davet değil. Gidip eşinizin boynundan öpmek, işte o ten uyumunu hissetmek, ona bu duyguyu vermek, belki birazcık işte onu cinsel organına da dokunarak, biraz ufak tefek kulağına bir takım sözler söyleyerek cinselliğe davet edebilirsiniz. Bunu erkekler aslında çok fazlasıyla istiyor ve bunu görmediği zaman sonra artık cinsellik tek düze yaşanıyor ve evliliklerde böyle çok monotonlaşmış bir cinsellik yaşanıyor. İşte bunun dışında aslında kadınların da cinselliğe, eşlerine erotizm diyoruz biz buna, davet etmesi gerekiyor. Tabii burada şöyle bir cinsel siklus var sevgili dostlar. Erkekler kadınlara romantizm sunacak. Bu ne demek? İşte küçük çiçekler almak, minik sürprizler yapmak. Tabii burada da tırnak içinde şunu söyleyeceğim. Erkekler hep çiçek almaktan imtina ederler. Ya çiçek mi alacağım? Ben sevmiyorum hocam.
Ben de bu sevmiyorumu anlamıyorum gerçekten. Yani ne var bunda çiçek almakta? Bu kadar zor mu çiçek almak sevgili erkekler? Artık bir sürü programlar var telefonunuzda. Mesela onları belli zamanlara dilimleyip işte alarm kurabilirsiniz veya siz o uygulamalarda belli aralıklarla eşinize çiçek gönderebilirsiniz. İnanın o da size erotizm sunacaktır. Çünkü cinsellik sadece o an başlamıyor. Bunun öncesinde telefonlaşmak, sexting yapmak, eşinize romantizm sunmak ve kadın da erkeğe erotizm sunacak dolayısıyla. Çünkü kadın erkeğin kalbinde biricik olduğunu hissetmek istiyor. Dolayısıyla bunu hissettiği noktada da erkeğe erotizm veriyor. İşte o zaman sevgili erkekler, siz de eşinizden cinsellik talebini rahatlıkla alacağınızı bilmelisiniz.